İçinde denediğiniz için Allah razı olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allahu Teala bir evin geçimini ve rızkını eşler arasındaki muhabbete bağlamıştır buyuruyor. Rabbim inşallah başta çiftimiz olmak üzere tüm çiftlerimizin arasındaki ülfet ve muhabbeti daim eylesin. Şiddetin çok yoğun yaşandığı bir devirde yaşıyoruz ki Allah muhafaza hemen hemen her gün özellikle evli bayanlar konusunda bir şiddet olayı duyuyoruz ki ta yıllar öncesinde Hasan Basri Hazretlerine bir gün bir tanesi demiş ki, ya Hasan Basri, kızım o kadar güzel, o kadar güzel ki çok isteyeni var, kime vereyim diye. Hasan Basri Hazretleri demiş ki, Allah'tan en çok korkana ver. Eğer anlaşırlarsa iyi geçinirler. Anlaşamazlarsa adam Allah'tan korktuğundan dolayı kızına zulmetmez buyurmuş. Rabbim inşallah Allah korkusu ve sevgisi bir arada olan kalplerle karşılaştırsın. Rabbim evlatlarımızı yaramıza düşürmesin. Kimin ne derdi sıkıntısı varsa da şafi sıfatıyla şifa eylesin. Amin diyen dilleriniz sağ olsun. Hiç amin sesi de çıkmıyor, çok yüksek ama olsun. Şöyle söyleyelim, biraz daha fonu alabilir miyiz aşağıya? Eş, dost, akraba, konu komşu hep berabersiniz ki Rabbim her daim böyle neşeli sevinçli günlerde bir araya getirmeyi nasip eylesin. Ama her gün düğün yaşamak isteyene Hazreti Mevlana çok güzel söylemiş. Demiş ki, diyorsa atın, bir bardak da su veriyorsa hatunun, hele ki hayırlı çıkmışsa evladın, düğüne gitmene ne gerek var? Düğün evindir, gir oyna, çık oyna demiş. Ama deh deyince gitmiyorsa atın, bir bardak da su vermiyorsa hatunun, hele ki Allah muhafaza hayırsız çıkmışsa evladın, cenazeye gitmene ne gerek var? Cenaze evindir, gir ağla, çık ağla demiş. Rabbim inşallah evlerinizi cennet bahçelerine bir bahçe eylesin.